Bu oyunun lose olmasının imkanı yok chat.
Hadi Ferit.
Hmm, tam sikime layık.
Ferit. Ferit.
Amına koyayım lan! yüz otuz vurdum. <laughs> Işığı falan boş ver, az squat çalış abi. Oğlum ne gerek var? Onun hilesi var bak. Bak şu anda mesela götüm yok ya benim bak. Hareketi izleyin. Bu abi. Artık var. Gül gül öldük.
Evet.
Hmm. Ben ne? Abi nasıl bıçak kafasına girdi amına koyayım nasıl? Ee, şampuan kaçtığı için gözüm kırmızı olmuş olabilir. Ananın amını kullanıyorum. O yüzden gözlerimi böyle sürüyorum böyle pıt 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 sürüyorum buralara. Peçeteyi önce an ananın amına sonra burama sürüyorum. O yüzden kırmızı kırmızı oluyor. Ne pis bir ananın amı varsa. Ne güzel kaçtı. Ananı sikeyim. Ay amına koyayım. Bir tane aynen orada. Gökte ne var? Yarrak! Semih! Semih, Kero'ya Semih.
Kere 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 kere.
Ben burayı kapatıyorum. Bak ben... Ya abi ben bu
Bu oyun ne chat? Bu oyun ne chat? Bilen var mı? Pummel Party mi o? Oğlum şu oyunu indireceğim. Ben hiç görmedim biliyor musunuz Pummel Party'yi? He, senin geçen indirmediğin, evet. O Ahmet doğru.
Senin ben ananı götünden sikeyim. Black X'e kırk. İyi ki varsın reis. Sen de olmasan karantina geçmeyecek. Geçer be oğlum. Nasıl geçmeyecek? Herkesin yeri doldurulur arkadaşlar. Dol doldurul doldurulur. Doldurulur. Herkesin yeri doldurulur. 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 Herkesin yeri doldurulur. Sen rahat ol.
C T, C T
Geldim. Çöz çöz çöz.
Dikkat dikkat. Ayakta kalan son oyuncu.
Kuleyi de aldık mı peki?
güzel, Güzel güzel aldık abi. Buradan snowball. Bak şimdi geleni bir daha kesiyoruz.
Evet, Dön.
Bu ne?
Hadi lan amına koydum. Gel gel bak ne yazmış, gel gel.
Harbi ışın kılıcı oldu amına koyayım.
Şu vuruşları abaysa ya ya.
Ferit'e kışkırtma çekiyoruz.
Şaşırmam kanka. Amına sikeyim.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ferit'ten gördüm aklıma geldi. Ben size şeyin haberini verdim mi lan? Kamera alacağım.